Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, kardeşimin doğum gününde babam da bana mini Friends aldı. E, bugün sizlerle beraber bunu açacağız. Vallahi o kadar sabırsızlanıyorum ki e, <clears throat> bu arada Toy Shop'ta altı yüz liraya buldum. Yani altı yüz lira gerçekten normal fiyatı zaten. E, hemen açalım istiyorum. Hadi açalım birlikte arkadaşlar. Nereden açıldığını unuttum. <laughs> Açıyorum. Açıyorum arkadaşlar. Gözükmeye başladı bile ya. Aşırı şu anda tam tek seferde açamadım. <laughs> Ya tek seferde açamıyorum. Üf. Ay. Ben bunu açana kadar heh. Hemen çöplerimizi buraya koyalım. İkinci katta mı var? Dur. Şurayı bir açalım. Şurada bir etiket. Neyse etiketi de boş verelim ya. Nereden açılıyor bu? Nereden açılıyor? Nereden? Heh. Buradan mı? Ben bunu açamayacağım herhalde arkadaşlar. Yok. Tek seferde asla açamayacağım. Heh. Arkadaşlar. Şöyle içindekiler gözüküyor. Wow! Bir sürü paket çıktı. Aa arkadaşlar masa çıktı. Dur hemen yapalım bunu. Yaptık. Şöyle hemen bunu buraya koyalım. Ay ilk defa açtığım için çok heyecanlıyım. Bu ne? Kart mı? Kart herhalde. <laughs> İlk önce ben şundan başlayacağım. Hadi açıyorum. Bu ne?
Bu ne? Arkadaşlar içecek çıktı. Sonra öğreneceğiz bunun ne olduğunu da içecek çıktı şu anda. Şöyle hemen bunu şöyle şuraya koyalım. Aa, aparatı düştü. Biz aparatı zaten aparat olarak kendiliğinden verilmişti. Bunu hemen buraya yönlendirelim. Şu küçük, küçük paketi açmak istiyorum. Şöyle. Arkadaşlar. Aa! Maşa çıktı. Aa! <laughs> Şuna bakın. Ya çok güzel. Ne olacak ya? Noodle mu herhalde? Aa, noodle herhalde. Şöyle çubuklar çıktı. Galiba noodle. Şunu açacağım. Bunu da açalım hadi. Şöyle bir paket. Happy. Tamam, hemen açalım. Merakımdan ölüyorum arkadaşlar. Şöyle. Şöyle arkadaşlar. Şöyle bir şey çıktı. En son göreceğiz bunun neler olduğunu. Neler olduğunu en son göreceğiz. Şunu açacağım. Ay heyecandan ellerim ayaklarım tut tutmuyor. Bu ne? Mochi falan mı bu? Şöyle bir şey çıktı. Ne yapacağız yemek olarak? Şu anda boş olanlar bu. Bu hemen ben bir toplayayım burayı. Ee, son iki paket paketimiz kaldı. Bir de şu. Ha, bunlar da şey işte. Ha, en son neler çıktığını e, şey yapacağız. Şunu şuraya koyuyorum. Şunu, ne? Şunu açmak istiyorum ben. Ters mi tutuyorum? Şunu açacağım. Arkadaşlar! Sushi! <laughs> Sushi'nin şeyleri. E işte. Bakar mısınız? Çok tatlı. Hemen son paketimi açacağım.
Son paketim bu arkadaşlar. Ay, üzülmeye başladım. Bitti ya. Şu son paketimi. Bu ne? Küçücük bir tahta çıktı. Ben hiçbir şey anlamadım. <laughs> Hemen bakalım. Ne yapacağız? Çok... Arkadaşlar. Aa! Yemeğimiz ee, şöyle. Şöyle bir yemeğimiz var. Alttakine bakmayın. Alttaki şey. Zaten baka, bakıyorsunuz gördüğünüz gibi. Ben bunu ee, arkadaşlarımla yapmak istiyorum. Yani e, annemle babamla yapmak istiyorum. Annem babam da görsün istiyorum. Ve size en baştan bütün çıkan aletleri tekrardan göstereceğim. Ve ondan sonra artık kapatacağım. Bu arada bu da pirinçmiş. Pirinçmiş bu. Ee, arkadaşlar e, şöyle bir şey çıktı. Burada kapıyı zorlayanlar da şey e, şeyler kardeşlerim. Benim iki tane kardeşim var. Şöyle pirinç. Kardeşlerim yapıyorlar arkadaşlar. Şöyle pirinci karıştırmak için herhalde bu da. Pirinci karıştırmak için bir şey aparat. Şöyle yemek için çubuklar. Bir de işte şunun ee, şey çıktı, aparatı çıktı sıkmam için. Şu ne? Tam olarak galiba ee, bunları şöyle değil ya içine koyacağız ya da ee, bence bunları şöyle mi yapacağız? Aa. <laughs> Yok. Çubuklar olacak evet içinde. Bir de son olarak bir dakika. Neredeydi o? Heh. Son olarak şu şöyle hemen tam olarak anlamadıysanız şey ee, hani annelerimizin oluyor ya böyle maşa, işte maşa. <laughs> Maşa. Son olarak bir de şöyle güzel bir masa çıktı. Zaten bu herkese çıkıyordur. Yani yemekleri yapmak için herkese çıkıyor biliyorum.
Evet arkadaşlar, görüşürüz. Videomuz e, bu kadardı. Ve size şöyle bir kart gösterecektim. Kart çıktı içinden. E, şöyle bir de şeylerimiz var arkadaşlar. Kitabımız var. İşte yemeğe ne çıktıysa. Mesela ben bir dahakine e, pastayı almayı düşünüyorum. İşte gelirse hamburgeri de alabilirim. Bak şuradaki tatlı gerçekten. Aslında o değil. Şu kek ve tatlı benim. Şuradaki bakın. Şu, şu, şu kek. Ay. Şuradaki dondurma. Şuradaki altındaki kek benim şeyimi gerçekten çok dikkatimi çekti. Ee, bir dahakine inşallah onlar gelirse para e, inşallah e, bir dahakine karşılaşırsak onlarla, yani yemeklerle karşılaşırsak video atacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Ee, böyle videolar beklemeniz, yani gelmesi için like atın, abone olun lütfen. Görüşürüz. Bu arada e, ben size şu şeyi anlatmayı unuttum. Ben bayağıdır hastayım. E, hastayım, kardeşlerim hasta. O yüzden bayağıdır video çekmiyorum. E, ara verdiğim için özür dilerim. Görüşürüz. Seviliyorsunuz. Görüşürüz.